Monster laptopumun kutusu. E buraya çökülmemiş. Bir saniye, buraya çökülmemiş. Kavga mı çıkartalım? Kavga mı çıkartalım? Buraya çökülmemiş. Ah! Ah! Aa! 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 Dur bakalım. O salak hallerime bir bakın hadi. Aa, 1080'i var. 1080'de izleyelim. Ay bakar mısın ya? Allah'ım.
Ses ekliyorum en azından. Mikrofonu eklemiş mi buraya? Diyorum. Bak bir uzak mı iyi mi?
Şu an okeyim. Ablama bak.
Geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Yaşanıyordu, neler yaptınız?
<laughs> Ne diyeyim? Batu'yla konuşuyor. Batuhan'ın beni dinleme şekline bakar mısın?
Ne aldınız, sorular sordunuz. Kısa bir takmakla ilgili bir sıkıntı yok. Bir ara çünkü size bir şeyler izledim.
Bakın hiç darlamıyorum.
Tamam, orada dur.
Biraz hızlı olacak.
Biraz hızlı olacak ne yazık ki.
Çok fazla.
Ben teşekkür ederim. O zaman hazırsanız başlatıyorum yayınımızı ben.
<laughs>
Merhaba.
Merhabalar, selamlar.
Bu arada önce fark etsiniz Mansur Yavaş'tan merhaba demesini <laughs> bekliyorum. Aa, kısa bir özeti de çıkmış yayının. Yayının kısa bir özeti de çıkmış. Bak. Bak. Ben çok heyecanlıydım ya. Yani benim ağlamadığımı orada herkesin şükretmesi lazım. <laughs> Oturup kendimi yerlere atarak.
İyi akşamlar herkese. Pqueen'le Kimdir'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Link verem, link verem.
Hem ben hem de binlerce insan aylardır çok sevgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Twitch üzerinden buluşmamızı bekliyordu.
Şu anda yurt dışında çalışıyor. Okurken WhatsApp'ına şunu yazmış. Dedikodu yoksa aramayın beni diye. <laughs> Demek ki güzel bir şey.
Kızımızla çok yanlışım. Bir gün umarım tanışırız kendisiyle.
Evet. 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 Ne diye bana sataşıp duruyorsun?
<laughs> Doğru.
Çünkü bana yazdığı şeyin ne ona faydası var ne bir şey var.
Kimseye bir hayrı yok, evet.
Durduk yerde günaha giriyor. Ahir yaşından sonra Twitter öğrenmiş. İşte oradan çatacak adam arıyor. Fenomen olmak istiyor filan.
Evet, doğru. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yapılmaması bilmiyorum yani, başkanımız benden bir şeysi ben hemen yapardım.
O günkü duygunuzla hepimiz için son kez masaya çık tepin istersen der misiniz?
Yani o
10 numara soruydu. 10 numara soruydu. 10 numara davrandım. Beğenmeyenler ağlayarak günlüğüne yazabilir. Teşekkürler. Sosyal medya böyle bir yer <laughs> kardeşim.
günkü duyguları söyleyemeyebilirim.
Ben sizi kızdırırım kenardan. <laughs>
Tamam, evet, birisinin kızdırması lazım. <laughs> Taleplerini iletsinler.
Bak gülüyor bana, gördün mü? Beni komik buluyor.
Gerçekten anlamak istiyorum, duymak istiyorum. Chat diliyle geyik yapıyoruz.
Evet, doğru.
Gırgır şamata yapıyoruz, takılıyoruz. Yani kalesi kedimiz var filan yani.
Evet.
Yan yana götürüyoruz bunları. Ne yapıyor?
Hizmet önemli, evet.
Onları görün biz siz.
İnsanlar önemli.
Pandemi dönemi var. İnsanlar işlerini kaybetmiş. Yani bir yetimin başını okşamaktan daha güzel bir hareket var mı Allah aşkına? Kızılay'a gitsem, orada ayağım takılsa, yere düşecek olsam sanki Mansur Yavaş beni <laughs> düşmeden tutup kurtaracak.
Çünkü biliyorsunuz ki şu anda dönemin çok popüler meslekleri var. Mesela sosyal medya fenomenliği, YouTube'da işte bir şeyler yapmak, Twitch yayıncısı olmak ya da ne bileyim yazılım okumak gibi.
<laughs> Nasıl ama? Nasıl ama? Yazılım okumayı ben. <laughs>
Evet, tabii ben 2021'i düşünebilmek için sizin yaşınızda olmam lazım. Çünkü Twitch'e girdik. Bir sürü siyasetçi, sanatçı hatta biliyorsun Twitch ne ya, ilk defa duyduk diyor.
Bence güzel yayın. Ben hala izleyici beğeniyorum.
Dolayısıyla ben
Siz anlatın onlara başkanım, <laughs> onlara da öğretin.
anlatıyoruz artık.
Siz Beypazarı'nda çok mütevazi bir ailede büyümüş bir insansınız aslında. Sizin yolculuğunuz nasıl başladı?
Ben tabii avukatlık yapıyordum. Daha sonra işte 1994 yılında aday bulamadık. Aday bulamayınca kendim aday oldum.
Ha.
Müthiş hikaye değil mi ya? Aday yok. Aday olmadığı için Mansur Yavaş <laughs> siyasete atılıyor.
<laughs> Çok şanslı aslında o zaman.
Evet, <laughs>
O zaman ben gençler için sizden bir izlememiz için bir film istiyorum, öneri. Dinlememiz için mutlaka dinlemelisiniz dediğiniz bir müzik, bir de mutlaka ama mutlaka okumalısınız dediğiniz bir kitap.
evet, ben Beypazarı'nda belediye başkanlığı yaparken bana bir kitap geldi bir gün. Düzce'den bir mimar hanım, Beyaz Zambaklar Ülkesi'nin diye bir kitap. Üzerine de yazmış. Ben bu kitabı okuduğumda sizi ona benzettim. Çünkü sıfırdan başlayan, sıfır turist varken neredeyse, turizmden sıfır para kazanan insan varken tek tek yönlendire yönlendire orada bir şeyi başarıyorsunuz. Dolayısıyla o kitap benim
Aldığınız önemli bir hediye diye bir sorun vardı. Herhangi bir şekilde bir hediye medya aldınız mı? Hiç öyle bir şey aldınız mı diye bir sorun vardı. Orada onu silmekle meşgulüm bu arada.
çığır açmıştır.
Mutlaka okumalısınız dediğiniz bir tane kitap.
Evet, okunmalı diyorum. İkincisi müzik olarak da gençlere şunu tavsiye edebilirim. Barış Manço'nun sadece müzik ritim olarak dinlemesinler. Özellikle sözlerini dinlesinler. Bugün çok ihtiyacımız olan ve gerçekten çok güzel mesajlar veren şarkıları var. Ben izlemedim ama tavsiye edeceğim filmde Yüzüklerin Efendisi ne kadar kötü sözle hiç hedef olmadılar.
Benden dolayı olmadılar. Tam tersine güzel şeyler duyurdular. Bu bir babanın çocuklarına verebileceği, ailesine verebileceği en büyük mirastır bana göre. Allah herkese nasip etsin.
Umarım, umarım.
Çünkü itibar, zenginliği gibi bir zenginlik hiçbir dünyada yoktur. Çok paranız olabilir ama sokağa çıkamaz.
Satın alamayacağınız bir şeydir yani.
Sokağa çıkamazsınız, korumasız gezemezsiniz falan. Öyle bir hayat istemiyorum.
Umarım hiç de olmaz.
Ben zaten seçimden önce söyledim. Eğer ben böyle olacaksam ben istemiyorum. Seçim kalsın.
Beni bırakın değil mi?
Aman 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 kalsın. Öyle bir hayatı arzu etmiyorum açıkçası.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim?
Düşünüyorum.
Mesela ben bundan 4 sene önce Kütahya'da bir iş görüşmesine gittim ve iş görüşmesinde ben normalde iktisat mezunuyum. O zamanlar yüksek lisansımı yapıyordum, formasyonumu almıştım, bir sürü sertifikam vardı, artı bir dilim vardı.
Yalnız 15 yaşında gibisin, onu söyleyeyim.
Aa, <laughs> teşekkür ederim, sağ olun. Başkanım siz de öyle.
18 başkanı. <laughs>
<laughs> Peki, peki.
İkimiz öyleyiz bence. Bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'yla yan yana oturuyorum.
Ne güzel, evet ne güzel.
Yani şunu söylerken bile tüylerim diken diken oldu.
Evet ne güzel.
Bir Twitch hesabı açtığınızı biliyoruz. Yakın zamanda Twitch yayınları yapmayı düşünüyor musunuz? Ve bunların içeriğinde neler bizi bekliyor, neler olacak?
Ya, yayın yaparsak şimdi sizin de yayın yapacağımız belli olunca çok sayıda delikanlı mesaj attılar birlikte yapalım diye. Ben herhalde bu işten ekmek yiyecek gibi. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Ya çok iyi ya.
Başkanım ama bizi çok da geçmeyin lütfen.
Tamam.
Ya keşke şeyi de koysaydı. Dedi ya yayında. Oyun oynamam, beni hep yenerler. Öyle bir durumda öyle bir şey, bak bir şey söyleyeyim mi? Bilerek maçı satmadığınız yazıklar olsun. <laughs> Ben o gün çok üzüldüm çünkü. <clears throat> Eğer gitmek isterseniz efendim buyurun. Şöyle vereyim linki. Şöyle vereyim linki. Buyursunlar, buyursunlar, buyursunlar. İsterseniz gidebilirsiniz. Şimdi kontrol yapacağım. Yüksek müsaadenizle hemen kontrol ediyorum. Herkes gitmemiş. Herkes gitmemiş. Herkes gitmemiş videoya. Neden çökülmedi? Vatnoy Okulu 21 ay hoş geldin, sefa getirdin. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Ben bir daha bir şunu bir atayım bakayım.
Sese.
Ufak ufak.
Yani bunu asla tehdit olarak düşünmeyin ama tükürüklü kavga ederiz yani, öyle haberiniz olsun. Ya ben sadece hani uyarmış olayım. Tabii gene siz bilirsiniz bak. Çok içten ve yürekten gelerek söylüyorum. Kesinlikle siz bilirsiniz. Kesinlikle siz bilirsiniz. Ama yani belki de tükürüklü kavga ederiz. Belli olmaz. Belli olmaz. Bilemem. Ben bilemem. <laughs> Yeminle gittim. Allah çarpsın. Yemin ediyorum ki gittim ya. Allah çarpsın gittim ya. Yalan konuşmuyorum ya. Yalan konuşmuyorum <laughs> kardeşim. Çökmeyenlere, çökmeyenlere yazıklar olsun. Google geçmişime ya deli misiniz siz? Gerek yok. <laughs> Bir sokakta takipçilerine tükürüyor. Tükürük attı. Şimdi.